Merhabalar arkadaşlar. Ben Göbeklitepe Koleji'nin fizik öğretmeni Günay Hoca. Arkadaşlar bildiğiniz gibi geçen dersimizde iş güç enerji konusuna giriş yapmıştık. İşle ilgili örnekler çözmüştük. Bugün yine örnekler çözüp konumuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, geçen ders dedik ki iş nedir arkadaşlar? İş yapabilmemiz için yine bir genel tekrarlamak söyleyelim. Fizikte iş yapabilmemiz için arkadaşlar kuvvet uygulayacağız ve aynı doğrultuda hareket etmesini sağlayacağız. Tamam mı arkadaşlar? Yani sadece kuvvet uyguladık diye biz bir iş yapmış sayılmayız. Yani nasıl hocam? Kitap kaldırıyoruz. Ben kitap kaldırdım diye iş yapmış sayılmam. Bu kitap kaldırmakla beraber ama hocam ben kitabı kaldırıyorum, merdiven inip çıkıyorum. Evet, merdiven inip çıktığında arkadaşlar iş yapmış sayılırsın. Çünkü neden? Bir doğrultum var, bir kuvvetim var ve bir yer değiştirmem var. Evet, şimdi örneklerimize devam edelim isterseniz. Örnek. <clears throat> Böyle bir cisim var benim yine. Şuraya doğru bir F1 kuvvetim var. Bu 10 Newton arkadaşlar. Şuraya doğru bir F3 kuvvetim var. Bu da arkadaşlar vektörel olduğu için üzerine ok koyuyorum. Şimdi hocam neden üzerine ok koyuyorsunuz diye olabilirsiniz. Vektörel olduğu için üzerine ok koyuyorum arkadaşlar. Burada da F3 kuvvetim var. Bu da arkadaşlar 6 Newton. Ve yukarıya doğru da bir F2 kuvvetim var. Bu da arkadaşlar 2 Newton olsun. Buna göre diyorum ki yatay ve sürtünmesiz düzende diyorum arkadaşlar. Yatay ve sürtünmesiz. Yatay ve <clears throat> sürtünmesiz bir yolda şöyle yapalım arkadaşlar. 6 metre. Evet. Yatay ve sürtünmesiz bir yolda x eşittir 6 metre yol alan cismin üzerine yapılan iş kaç olur? Evet. Şimdi yapılan iş arkadaşlar yapılan net işi soruyor, tamam mı? Yapılan net iş kaç olur diyor. Şimdi hocam net iş ya da iş değişiyor mu? Tabii ki de değişiyor. Nasıl diyeceksiniz? Şimdi bunu göreceğiz. Bakın arkadaşlar. Şimdi eğer iş deseydi ben sadece ne alacaktım? F1 alacaktım. Ama net iş dediği için. Şimdi net iş demek şu demek. Hem uygulanan kuvvet hem onun zıttına uygulanan sürtünme kuvvetini birbirinden çıkartacağım. Tamam mı? Yani hocam nasıl? Şöyle. Normalde benim iş formülüm bu değil mi arkadaşlar? F eşittir F çarpı delta X değil mi? Benim net dediğim olay da şu arkadaşlar. F net çarpı delta X. Hocam F net nedir? F net arkadaşlar F eksi F sürtünmedir. Tamam mı?
Evet, F eksi F sürtünmedir. Bu durumda şimdi bakıyorum. Şimdi benim için önemli olan şu formül değil mi? Şimdi devam ediyorum. F1'im kaç? 10. Tamam. F1'im 10. Yazıyorum. 10. Eksi. Hocam F sürtünme dediğim olay ne demiştim? F1'in zıttı olan her şey benim için F sürtünme sayılır. Bu durumda F sürtünmem kaç oluyor arkadaşlar? 6. Tamam. Çarpı. Şimdi şunu duyar gibiyim. Hocam peki o yukarıdaki 2 ne? Evet, bunu duyar gibiyim. Arkadaşlar zaten bu size bir kandırmaca. Sizi kandırıyor yani. Çünkü zaten bu bir iş yapmaz. Tamam. Çünkü anlatmıştım diğer derste. İş yapabilmesi için aynı doğrultuda olacak. Aynı doğrultuda yer değiştirecek. Ama lakin bakın F2 kuvvet uyguluyor ama yer değiştirmiyor ve aynı doğrultuda değil. Çünkü benim doğrultularım sağa ve sola. Tamam. Şimdi bu durumda ne yapıyorum? 10 eksi 6 çarpı delta x. Delta x'te ne vermiş bana? 6 vermiş değil mi? 10'dan 6 çıkarsa 4. 4 kere 6 arkadaşlar 24 joule. Evet. Demek ki benim net işim neymiş? 24 joule. Hocam bazen şu tarz sorular da çıkabiliyor. Onunla ilgili bilgi vereyim. Mesela diyelim ki grafik şeklinde de sorularla karşılaşabiliyorsunuz. Öyle olursa ne olacak? Şimdi grafik şeklinde karşılaşırsak diyelim ki bir yol ekseni var. Şöyle yapalım. Grafik mesela grafik eksenleri diyorum. F ve delta x, tamam. Evet. Şimdi diyelim ki böyle bir şeklim var benim. Evet. Şöyle bir şeklim var. Şurada arkadaşlar F kuvveti. Şurada da yer değiştirmem var. Evet. Şimdi bakın. Eksenimin üstünde kalan kısım arkadaşlar pozitiftir. Evet. Eksenimin altında kalan kısım da arkadaşlar negatiftir. Hocam hep böyle mi yapacağız? Evet. Alanlarıyla buradan bulacağız. Bir örnek yapalım. Daha iyi pekişsin size. Tamam mı? Evet. Örnek yapıyoruz. Örneğin şurada evet <clears throat> 15 Newton. Şurası 10 Newton. Şurası da 15 metre, pardon. Metre. Tamam. Evet.
Şurası da eksi 10 arkadaşlar. Geliyor. Şu ikisi arasında, yani şurada arkadaşlar. Buna göre diyorum ki yatay ve sürtünmesiz zeminde, cisme verilen toplam net iş nedir arkadaşlar? Toplam net işi soruyor. Net iş kaçtır? Evet. Şimdi bunu nasıl yapacağız? <clears throat> Bunu şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Ben normalde bunların alanlarını bularak yapacağım. Tamam mı arkadaşlar? Benim için alanlarını bularak ortaya çıkarmış olacağım. Şimdi bakıyorum. 15 Newton değil mi burası? Üçgenin alanını ben nasıl buluyordum? Normalde geometride, matematikten biliyoruz arkadaşlar. A çarpı B bölü 2. Yani şura çarpı şurası ve bölü 2 bana neyi verecek? Şöyle yapalım. 15 çarpı 10 bölü 2 bana neyi verecek? Şuranın alanını verecek ve oranın işini verecek bana. Bu durumda ne oluyor arkadaşlar? 75 joule olmuş oluyor. Tamam mı? 15 çarpı 10 bölü 2 üçgenin alanından. Geliyorum şuraya. Dikdörtgenin alanından arkadaşlar. Dikdörtgenin alanında da ben şunu biliyorum. 5 çarpı şurada ne var? 10 değil mi arkadaşlar? 10 şurası. O yüzden diyorum ki 5 çarpı 10 ama 10 ne arkadaşlar? Eksi 10. Bu durumda da burası ne olur? Eksi 50 joule olur. Benim toplam yani net işim nedir? Net işte şöyle yapacağım. V net diyeceğim arkadaşlar. Olanların hepsini toplayacağım ya da çıkartacağım. Ona göre benim net işim ortaya çıkacak. Ve yukarıda kaç vardı? Artı 75 vardı. Değil mi? Aşağıda ne var? Eksi 50 var. Ve bu durumda 75'ten 50 çıkartırsam ne kalacak? 25 joule kalmış olacak. Demek ki benim net işim neymiş arkadaşlar? Demek ki 25 joule'luk bir net iş yapmış oluyorum. Evet. <clears throat> Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şimdi arkadaşlar güç konusuna giriş yapacağım. İşi anlattık. Şimdi güce giriş yapacağım. Arkadaşlar güç demek işte hani bir şeyi böyle kaldırdım da güçlü oldum da değil. Hani bu şekilde gücü anlamayacağız. Fizikteki güç bu değil. Fizikteki güç nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Birim zamanda yapılan iş miktarıdır. Birim zamanda dediğim benim için süre önemlidir. Ne kadar kısa sürede iş yapabiliyorsam ben o kadar güçlüyümdür. Anlatabildim mi arkadaşlar? O yüzden güç konusunda benim için önemli olan süre. Tamam mı? O yüzden şimdi güç yazalım. Evet, güç.
Güç diyoruz. Evet, birim zamanda yapılan iş miktarına güç denir. Birim zamanda yapılan iş miktarına ne denir arkadaşlar? Güç denir. Tamam mı? <clears throat> Arkadaşlar gücün birimi watt'tır arkadaşlar. Sembolü ise arkadaşlar P ile gösterilir. Evet, bu durumda formülü yazarsak P eşittir iş bölü zaman arkadaşlar. Tamam. P zaten dediğim gibi güçtür. Birimi watt'tır. İş de biliyoruz nedir? Birimi joule'dur. Tamam. T'yi de biliyoruz. T de zamandır. O da bizim için nedir arkadaşlar? Saniyedir. Her zaman için saniye cinsinden alacağız. Sakın bunu karıştırmayalım. Yani bazen size dakika olarak verilecek ama siz o dakikayı saniyeye çevireceksiniz. Tamam arkadaşlar? Şimdi bir basit bir örnekle başlayalım. Evet, diyelim ki Ali bir işi ya da bir koli diyelim. Ali bir koliyi 30 Newton'luk bir kuvvetle 200 metre ileriye 30 saniyede getirmektedir. Buna göre Ali'nin gücü kaçtır? Evet. Formülü neydi arkadaşlar? P eşittir V bölü T değil mi arkadaşlar? Şimdi öncelikle ben buradan V dediğim yani işi bulacağım. Diğer ders anlatmıştım biliyorsunuz. Az önce örnekle çözdük. V dediğim neydi arkadaşlar? İşten F çarpı X'ti değil mi? Bu durumda buradan yapıyorum bakın. F kaç? Sana kaç vermiş? 30 Newton çarpı kaç yüz metre ilerlemiş? 200. Bu durumda ne oluyor arkadaşlar? 6000 değil mi? Demek ki benim işim neymiş? 6000 joule. 6000 joule. Tamam. P kaç soruda bana saniye verilmiş. Saniye verildiği için bunu dakikaya çevirmek zorunda değilim. Dakika vermediği için bunu herhangi bir şeye çevirmek zorunda değilim. Saniye vermiş 30 saniye. Bölüyorum. Böldüm.
Buradan kaç çıktı arkadaşlar? 200 wattlık bir güç harcamıştır. Evet arkadaşlar, bugünlük de konumuz bu kadar. Bir dahaki derslerde yine örneklerimize ve yeni konulara devam edeceğiz. Size tavsiyem bol bol örnek çözün, bol bol soru çözün. İnşallah tekrar kavuştuğumuz zamanlarda o soruları sorarsınız. Ben de size rahatlıkla iyi bir şekilde cevaplarım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi dersler dilerim size.